Arkadaşlar merhabalar. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, Tayfun arkadaşımız Almanya'dan e, bir röportajımı e, paylaşmış. E, aşağı yukarı bir, bir buçuk saatlik bir röportaj. E, gazetecilikte editör, editoryal bağımsızlık derler. Ben karışmıyorum. Kendisi e, kafasına göre kısaltıyor. sekiz dakika falan yapmış. E, eline sağlık. Şimdi onu şey yapacağım, paylaşacağım. Ee, arkadaşlar şöyle konu, o iki bin altıda Atilla, Profesör Atilla Yayla bir yazı yazıyor. Ee, bir konuşma yapıyor daha doğrusu. O konuşmada şeyden bahsediyor. İşte Mustafa Kemal'le ilgili, işte e, heykelleriyle ilgili falan. Bu adam diyor veya aynı adam diyor. Bu yüzden ceza alıyor. beş bin sekiz yüz on altıdan işte hayatı karartılıyor, iş, işinden oluyor, üniversitedeki işinden oluyor, işsiz kalıyor, sıkıntılar, baskılar, e, ondan sonra e, kalp krizi geçiriyor, ameliyat, şey, anjiyo falan oluyor galiba vesaire. E, bunu ben e, iki bin sekizde bir yazı olarak yazmıştım, e, dördüncü Kuvvet Medya'ya. Orada, burada bu videoda onu anlatıyorum. E, e, şöyle kayda geçiyorum o yazımı. Çünkü aradığım zaman bulunamıyor. Bunu iki bin on dokuz, iki bin on dokuzda kayda geçmiştim. Sonra işte sağ olsun e, Atilla Bey'le e, yayın yaptık. E, bir saat otuz yedi dakikalık. E, onu da şey yaptık, işte paylaştık. Kendisi anlattı, kendi ağzıyla anlattı. E, burada da e, paylaşmış Tay-, e, Tayfun arkadaşımız. Bakalım bir izleyelim hemen. Hemen geçelim. Şöyle bir tam ekran yapalım mı? Tam ekran yapalım.
E, olay bu.
Evet. O-, hocam şey...
O olaylar, olaylar konu olan konuşmamdan da bahsedeyim. Yani aslında konuşmamda Atatürk'le doğrudan ilgili bir şey söylemedim. Yani Atatürk'ün şahsıyla, karakteriyle, ailevi hayatıyla, özellikleriyle ilgili bir şey söylemedim. Sadece Kemalizmin ilerlemeden çok gerilemeye tekabül ettiğini ifade ettim. E, bunu da e, ortak
Duydunuz mu arkadaşlar? Kemalizm ilerlemeden çok gerilemeye tekabül ediyor diyor.
medeniyet paradigması dediğim bir görüş açısından dile getirdim. Yani ifade hürriyeti, siyasi çoğulculuk, siyasi iktidarın rekabetçi seçimle belirlenmesi ve halka hesap vermesi, din özgürlüğü gibi evrensel değerler bakımından Kemalist dönem bir önceki döneme göre ilerlemeden çok gerilemeye tekabül eder dedim. Hala aynı görüşteyim.
Hala aynı görüşte. Yani gerçi üç sene önce yaptık ama tabii.
İkinci kısımda e, asıl bana karşı linç kampanyasının ve davaların e, sebebi olarak gösterilen ama aslında e, ilk söylediğim yani Kemalizm gerilemeye tekabül eder e, görüşünün
Kemalizm gerilemeye tekabül eder. Bitti. Nokta.
dile getirilmesini önlemeye yönelik olan e, ataklara temel yapılan kısımda da Türkiye'deki siyasi sembol tekelciliğini eleştirdim. Yani her yerde Mustafa Kemal'in e, heykelleri var, fotoğrafları var. Bu ortalama bir Avrupalı için rahatsız edici bir durumdur.
Ya bunu bir psikologdan, psikiyatristten duyamıyoruz arkadaşlar. Sağ olsun Atilla Bey söylemiş bakın. Tekelcilik. Tek onun fotoğrafları var, onun heykelleri var, posterleri var falan.
E, Türkiye Avrupa Birliği'ne gelecek olursa Türkiye'ye gelecek kimseler neden her yerde aynı adamın,
Keşke Avrupalılar sorsa her, her yerde bu ne adamın ne resmi var ama biliyor Avrupalılar. Puş, puşlar. Biliyorlar. Bizim <laughs> Kemalizmle kontrol edildiğimizi biliyorlar. Bir, bir, yani bilmeseler ben burada bir sürü kuruluşa gittim, şikayet ettim beş bin sekiz yüz on altıya. Adamlar hiç duvar gibi. Şeye gittim işte mesela Sosyalist Internasyonel'e falan gittim. E, in, e, interne, internasyonel, uluslararası liberal e, şeye gittim, e, kur, e, kuruluşlara gittim. Yok. E, şeylere, Amnesty International'a şey yaptım, gittim. Bir sürü kuruluşa hiç hepsi şey yapıyor. E, ne derler? Sağıra yatıyorlar. Biliyorlar çünkü Türkiye'nin kontrol edildiğini Kemalizmle.
aynı kişinin
Aynen Suudi Arabistan'ın şeriatla kontrol edildiği gibi. El kesiliyor, bilmem ne yapılıyor, ediliyor. Orada hunharca kullanılıyor. Din adı altında, din istismarı adı altında. Suudi Arabistan'a hiçbir uyarı yok arkadaşlar.
heykelleri var, resimleri var diye muhtemelen soracaklardır şeklinde dile getirdim. O konuşmam Atatürk'e bu adam dedi şeklinde yansıtıldı. Daha sonra bantlar çözüldü. Aynı adam demişim, bu adam dememişim.
Aynen öyle.
Kaldı ki adam demek de bir suç olmasa gerek. Ee, şimdi düşünüyorum niye bu şeye e, saldırıya maruz kaldım diye. Çeşitli sebepleri var. Birincisi AK Parti iktidarının ilk dönemleriydi ve AK Parti aleyhine bir hava oluşturma çabası vardı. E, laiklik aleyhtarı, Atatürk aleyhtarı bir parti e, kimliğine büründürmek isteniyordu. E, Kemal Kesim bunu AK Parti aleyhine kullanabileceğini düşündü benim üzerimden. E, ikinci sebep, ikinci sebep ise e, Kemalizmin e, kalbini
Evet.
Burada
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili seyirciler, bugün konuğumuz, misafirimiz Profesör Atilla Yayla, Atilla hocamız. Şimdi e, Atilla Bey'le, Atilla Bey iki bin sekizde bir yazı yazmıştı e, Kemalizmle ilgili.
iki bin altıda.
iki bin altı mıydı? Tamam hocam, tamam.
Evet, bir yazı, bir yazı değil, bir konuşmaydı.
Konuşmaydı, pardon. Dava iki sene sürdü. Onun için iki bin sekiz kaldı aklımda.
Doğru.
E, o, o şeyle ilgili işte e, Kemalizmle ilgili bir yazı yaz, e, konuşma yapmıştı. E, beş bin sekiz yüz on altıdan bir e, ceza E, yedi yemek zorunda kaldı. E, o yazıya istinaden ben de naçizane konuşmaydı, pardon. Kaldı aklımda. Atilla Bey iki bin sekizde arkadaşlar, sevgili seyirciler,
Şurada bir şey vardı. Pardon, bir saniye. Heh, şu. Bir saniye. Burada ben e, Atilla ile Bahattin Çağdaş'ın hakkında, he, Bahattin Çağdaş yaz, bu yazdığım yazıyla ilgili hakkındaki yazısından haberdar değildim. Kendisine teşekkür ediyorum diyor. Biraz, evet, e, şu yazıydı. Kendisi teşekkür etmişti buradan. E, devam edelim.
konuşma yapmıştı. beş bin sekiz yüz on altıdan bir e, medyada e, Atilla Bey'e destek olsun diye naçizane e, karınca kararınca bir yazı yazmıştım. Onu da videoya koymuştum. Bir ara bunun sonuna bırakırım, e, görürsünüz. E, e, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ben e, röportajlarımda geleneksel olarak hangi güne, güne denk geldik diye bakıyorum. Yani
Arkadaşlar hangi güne denk geldi diye bakıyorum röportajlarda dediği gibi e, bu röportaj çok ilginçtir. Yani e, Kemalizmi konuşacağız, Atatürk'ü konuşacağız, beş bin sekiz yüz on altıyı konuşacağız. E, bin dokuz yüz on sekiz e, sanırım yirmi bir Eylül galiba, şimdi söyleyecek. E, Filistin hezimetine, Nablus hezimetine denk geldi. Bakar mısınız? Mustafa Kemal'in Filistin hezimetine denk geldi bu röportaj.
biz sizde hiç e, kararlaş şey yaptık ama böyle spontan kararlaştırıldı değil mi gün? Mesela bak baktım bugün e, hangi güne gel, de, denk geldi diye.
Evet.
bin dokuz yüz on sekiz e, yirmi bir Eylül, yani bugün Nablus hezimeti, Megiddo Savaşı diye de geçiyor. E, Osmanlı Suriye ve şeyi Ürdün'ü kaybetmiş ve sonun başlangıcı. E, bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani şunları söyleyebilirim. Ee, Türkiye Cumhuriyeti e, tarihi öyle bir anlatılıyor ki insanlara. E, bin dokuz yüz on sekizde, on yedide, on altıda olan olaylarda eğer Mustafa Kemal yoksa o olaylar yok farz ediliyor.
Evet.
E, dolayısıyla ortalama Türk e, insanı e, ne olup ne bittiğinden pek haberdar e, değil. Bu tabii sıkıntı verici bir durum.
Evet. E, tarihle aranız nasıl hocam?
Amatörce takip ediyorum.
Anladım, anladım. Peki. E, şimdi e, şeyden sonra, o iki bin altıdaki konuşmadan sonra e, bir takım şeyler oldu, sıkıntılar oldu. Üniversiteden falan şey aldınız, ayrıldınız, ayrıldınız. Onunla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz yoksa kapandı gitti mi diyorsunuz?
Yani iki bin altıda İzmir'de AK Parti Gençlik Kolları'nın bir toplantısında yaklaşık otuz kişilik bir gruba e, iki panelistten veya üç panelistten birisi olarak hitap etmiştim. O hitabetim üzerine beş bin sekiz yüz on altıdan dava açıldı.
Evet.
on beş ay mahkumiyet verildi ama ceza Yargıtay'da bozuldu.
Evet.
Ve ilk derece mahkemesi de karara uydu. Dolayısıyla beraat ettim.
Evet.
O kampanyayı, bana karşı linç kampanyasını başlatan Yeni Asır Gazetesi'ne karşı açtığım davada kaybetmiştim. Onu A İ H M'e taşıdım ve A İ H M'den e, kazandım.
Evet.
E, o olay üzerine tabii ki Gazi Üniversitesi'nde açığa alındım. Hakkında soruşturma açıldı. E, iki tane idare davası
Ama çok iyi arkadaşlar. Bakın on beş ay ceza alıyor. A H İ M'e taşıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyor. Ve oradan kazanıyor. Bakın çok güzel. Çok güzel yani.
açıldı. O davalardan e, birisinden kınama aldım. Onu Danıştay'a götürdüm. Danıştay veya temyiz ettim. Danıştay daha ağır ceza alması gerekir şeklinde bir şeyle bozdu diye hatırlıyorum.
Duydunuz mu arkadaşlar? Danıştay'a götürüyor. Kınamayı bozsun diye. Danıştay diyor yok bu yetmez, yetmez diyor. Daha ağırını verin diyor. Bak. Bak Danıştay'a bak.
Yani meslekten men edilmesi gerekir şeklinde bir e, görüşle bozdu.
Öf, meslekten men etmek. Hadi insanı aç bırakacak bak. Bak acımasızlığa bak. Zulüme bak.
E, tabi aradan on beş yıl geçti. Ayrıntılarını çok hatırlamıyorum ama Gazi Üniversitesi'nde üç ay açıkta kaldım.
Evet.
E, sonra e, iki idari ceza verilerek göreve döndüm. E, olay bu.
Evet. O- Hocam şey
O olaylar, olaya konu olan konuşmamdan da bahsedeyim. Yani aslında konuşmamda Atatürk'le doğrudan ilgili bir şey söylemedim. Yani Atatürk'ün şahsıyla, karakteriyle, ailevi hayatıyla, özellikleriyle ilgili bir şey
E, Atilla Bey biraz ses, şey konuşuyor, sessiz konuşuyor. Yani yavaş konuşuyor. Anlaşılma biraz zorlanıyor.
söylemedim. Sadece Kemalizmin ilerlemeden çok gerilemeye tekabül ettiğini ifade ettim. E, bunu da e, ortak medeniyet paradigması dediğim bir görüş açısından dile getirdim. Yani ifade hürriyeti, siyasi çoğulculuk, siyasi iktidarın rekabetçi seçimle belirlenmesi ve halka hesap vermesi, din özgürlüğü gibi evrensel değerler bakımından Kemalist dönem bir önceki döneme göre ilerlemeden çok gerilemeye tekabül eder dedim. Hala aynı görüşteyim. İkinci kısımda e, asıl bana karşı linç kampanyasının ve davaların e, sebebi olarak gösterilen ama aslında e, ilk söylediğim yani Kemalizm gerilemeye tekabül eder e, görüşünün dile getirilmesini önlemeye yönelik olan e, ataklara temel yapılan kısımda da Türkiye'deki siyasi sembol tekelciliğini eleştirdim. Yani her yerde Mustafa Kemal'in e, heykelleri var, fotoğrafları var. Bu ortalama bir Avrupalı için rahatsız edici bir durumdur. E, Türkiye Avrupa Birliği'ne gelecek olursa Türkiye'ye gelecek kimseler neden her yerde aynı adamın, aynı kişinin heykelleri var, resimleri var diye muhtemelen soracaklardır şeklinde dile getirdim. O konuşmam Atatürk'e bu adam dedi şeklinde yansıtıldı. Daha sonra bantlar çözüldü. Aynı adam
Bu adam değil aynı adam demiş. Fark etmez.
demişim, bu adam dememişim.
Aynen öyle.
Kaldı ki adam demek de bir suç olmasa gerek. Ee, şimdi düşünüyorum niye bu şeye e, saldırıya maruz kaldım diye. Çeşitli sebepleri var. Birincisi AK Parti iktidarının ilk dönemleriydi ve AK Parti aleyhine bir hava oluşturma çabası vardı. Laiklik aleyhtarı, Atatürk aleyhtarı bir parti e, kimliğine büründürmek isteniyordu. E, Kemal Kesim bunu AK Parti aleyhine kullanabileceğini düşündü benim üzerimden.
Evet.
İkinci sebep, ikinci sebep ise e, Kemalizmin e, kalbine yönelik eleştiriler gerçekleştirmemdi. Yani Kemalizmin ilerlemekten çok gerilemeye tekabül ettiğini söylemek. Bu arada bir parantez açayım. İlericilik veya gericilik demiyorum. İlericilik veya gericilik ayrı bir, ayrı bir terminoloji. Benim terminolojimde o yok.
Evet.
E, Çağdaş medeniyetinin temel değerleri bakımından ilerlemeden çok gerilemeye tekabül eder değişim, Kemalist ideolojinin özüne meydan okuma anlamına geliyordu.
Ya Kemalizmin ideolojisinin meydan okuyor. Tabii meydan okuyacaksa abi, birisi çıksın meydan okusun ya. Yüzyıllık sal- salak bir rejim ya. Kimse sesini çıkarmıyor ya. Salak bir rejim ya. Belli ortada işte. Rezillik.
E, bu öfkeyle birlikte bana karşı bir harekete geçildi. E, AK Parti aradan çekildi. E, zaten AK Parti ile ilgilendiren fazla bir şey yoktu. Netice itibariyle davet edilmiş bir konuşmacının yaptığı konuşmaydı. AK Parti'nin aradan çekilmesiyle ben linççi takımla e, tek başıma karşı karşıya kaldım.
Hayda. A, görüyor musun? A- AKP, AK, AK Parti şey yapmamış, desteklememiş.
Olayın e, trajikomik e, sebebi budur.
Evet. Hocam baktım o programa tekrar. Toktamış Ateş e, rahmetli oldu. Nur Serter yaşıyor. Nur Vergin e, bizim bilardoda derslere geliyordu ve Necla Aras. E, hiç karşılaştınız mı bu kişilerle sonra?
Bu kişilerle daha sonra bir televizyon, daha önce zannediyorum, bu olaydan önce bir televizyon programında bir araya gelmiştik. E, Habertürk'te.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Peki. Kolay gelsin. Yazarsınız görüşlerinizi. Ee, şey yapalım. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sansürden kurtulmak için abone olalım. Paylaşalım.